Huzur veren doğası, kültürel zenginlikleri ve modern şehir yapılaşmasıyla öne çıkan Karadeniz ili Ordu'dayız. Yaklaşık 750 bin kişinin yaşadığı Ordu genç bir üniversiteye sahip. Öğrenci işlerinin bu bölümünde doğayla iç içe bir kampüsü bulunan Ordu Üniversitesi'ne konuk oluyoruz. Ordu Üniversitesi 17 Mart 2006 tarihinde kuruldu. Şimdi eğitim yolculuğuna 12 fakülte, 3 enstitü, 2 yüksekokul, 10 meslek yüksekokulu ve 821 akademisyenle devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler arasında tıp, diş hekimliği, Fatsa deniz bilimleri, turizm ve eğitim var. Üniversite bünyesindeki enstitülerse fen bilimleri, sağlık bilimleri ve sosyal bilimler. Yaklaşık 20 bin öğrencinin eğitim gördüğü Ordu Üniversitesi'nin hedefi nitelikli insan gücüne katkı sağlamak.
Üniversitelerin yalnızca bir eğitim ve öğretim merkezi olmalarının dışında bulunduğu bölgeye ve ulusal kalkınmaya sunacağı katkının bilinciyle kendisine bir yol haritası çizen üniversitemiz, bölgesinde, ülkesinde ve dünyada marka bir üniversite olabilmek için yeni ve özgün fikirler ortaya koyarak şehir ve üniversitenin ortak yararına projeler ve işbirlikleri oluşturmaktadır. Eğitim, öğretim faaliyetlerini çağdaş eğitimin gerektirdiği her türlü imkana sahip mekanlarda sürdürebilmek için yoğun bir şekilde çalışan üniversitemiz, sahip olduğu bilimsel altyapısı ile öğrencilerine daha donanımlı alanlarda çalışma imkanı sunmaktadır. Bu bağlamda üniversitemiz 152 laboratuvarıyla bölgesel, ulusal ve uluslararası düzeyde bilimsel araştırmalar ve projeler yürütülürken, kütüphanemiz bünyesinde bulunan 57.269 basılı ve 200.000 elektronik kitap ile öğrencilere gerekli olan araştırma ortamı sunulmaktadır. Üniversitemizde öğrencilerimizin sadece akademik gelişimleri üzerine değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerin gerçekleştirilebilmesi için de gerekli çalışmalar yürütmekteyiz. Uluslararası standartlardaki yapı kalitesi, özgün mimarisi ve çevre düzenlenmesi ile dikkat çeken Ordu Üniversitesi, öğrencilerine ayrıcalıklı bir eğitim, öğretim ve yaşam ortamı sunmaktadır. Kampüs içerisindeki öğrenci yurtları, her türlü konforun sağlandığı modern yaşam ve çalışma ortamı, merkezi kantin, yemekhaneler ve kafeteryalar öğrencilerimize dinlenmek ve sosyal ortam oluşturmak için vazgeçilmez bir fırsat sunmaktadır.
Doğu Karadeniz bölgesinin kapısı konumundaki Ordu zengin bir turizm potansiyeline sahip. Kentte yayla turizmi, dağ yürüyüşü ve yamaç paraşütü gibi etkinlikler yapılabiliyor. İl genelinde şehir içi ulaşım otobüs ve minibüslerle sağlanıyor. Ordu'da barınma için öğrencilerin tercihi KYK yurtları ve özel yurtlar. Eve çıkmak isteyenler içinse kira fiyatları 1000 ile 1500 TL arasında değişiyor. Burada yaşayacak herkes yılın her döneminde farklı bir güzellik bulabilir. Perşembe Yaylası, Ulugöl Tabiat Parkı ve Yasonburnu bu güzelliklerden bazıları. Şu anda adına türküler yazılan bir yerdeyiz. Deniz seviyesinden yaklaşık 500 metre yükseklikte bulunan Boztepe şehrin en gözde mekanları arasında ve buraya ulaşım teleferiklerle de sağlanabiliyor. Öğrencilik hayatını Ordu'da geçirecek gençler Boztepe başta olmak üzere birçok doğa harikası içerisinde asla unutamayacakları güzel hatıralar biriktirebiliyor.